Şimdi klip cihazıyla da bağlandım. Burada bak, şurası şöyle göstereyim sana. Enjeksiyon bölümü bir şey yok. Bu araç içi göstergenin yeri. Burada da ne diyor? Sağ yanıp sönme devresi, arka sis lambası, sürücü kapısı optik devresi, yolcu kapısı optik devresi. Yani kapılarında da sıkıntı var bunun kilitlerinde. Onu da kilitçileri ya tamir eder ya da bizim hoca halledebilir bunu. Ona söylerse en azından bu videoyu gösteririz. Bir de bu da ESP beyni arabanın. ABS'li ESP beyni. Direksiyon açı dönüş tanıtımı. Multiplex bilgileri geçersiz diyor. Şimdi ben buna klip cihazıyla bir açı ayarı yaparım. İnşallah düzelir. Yoksa bu ESP ABS beyni tamir olma ihtimali olur. Tamir olmasa da değişim olur. Çıkma veya sıfır. Onu da şimdi buradan söyleyeyim. Ben diğer arızalarını yaptım. Yani bu da başka bir arıza. Bak bütün beyinler yeşil. Tamam mı? Bize zaten önemli olan motor hasar riski, yani enjeksiyon bölümü. Şu bölümdü. Yeşil. Onu da sana göstereyim şimdi. Mevcut hafızalanmış hiçbir arıza yok. Araba zaten saat gibi maşallah. Ses soluğu çıkmıyor. Başka da şu anda yapacağımız bir şey yok Allah'ın izniyle. Şimdi testlerime de çıkıp bütün hepsini onayladıktan sonra bu olay bitecek. Tabii bir açı ayarı yapacağım ben şimdi ona. Videoyu kapatıp açı ayarı yapacağım. Çünkü hem çekeyim hem açı ayarı yapamam. Şimdi şöyle göstereyim. Ben şimdi buradan açı ayarını yapacağım. Başka da bir şey yapmamıza gerek kalmayacak.